Deniz Feneri bu hafta İzmir Torbalı'da yaşayan MUHAMMED YAPICI ve ailesinin evine konuk oluyor ve hikayesini bizzat onun dilinden aktarıyor.
Nasıl oldu? Gözlerin nasıl oldu?
Gözler işte gitti iyice.
Gitti.
Hı. Şimdi bu %5 görüyor, bu kapalı.
Bundan hiç görmüyor musun?
Bundan böyle görmüyor. Bu sade böyle ışık vuruyor.
Evet.
Işık ama ne oldu hiçbir şey yok.
İş yapamıyorsun.
Yok.
Çalışamıyorsun.
Nerede çalışayım?
Gel otur. Çoluk çocuk.
3 tane.
3 tane. Yetişkin mi onlar?
Ufaklar.
Ufak mı?
Hı?
Ne olacak peki böyle abi?
Allah'a sığındık, çıktık bir yola, neydi? Elimizden gelen bir şey değil. Allah'tan geldi. Ne yapayım?
Elbette tabii canım. Elbette Allah'tan geldi. Yani ilk başta kabul edemedin öyle mi?
Gel oku oku, en sonunda mesleği yineleyin Allah her türlü işi. Ondan sonra iş birdenbire başladı terse gitmeye. Elektrik ustasıyım ya.
Evet. Bunları yapamayınca, eskiden bunları yaparken şimdi yapamayınca.
Endüstri mesleği işte. Tabii inşaat ustasıydım. Oradan geldi bu duruma düştüm işte.
Peki geçimini nasıl sağlıyorsun?
Şimdi işte 3 aydan geldi maaş alıyorum ya.
3 ayda, 3 ayda bir alıyorsun.
Hı.
Yetiyor değil mi? Yetiyor mu?
Allah bereket versin. Ne yapayım? Ondan idare ediyorum işte.
Destek de veriyor insanlar biraz.
Babam işte burada.
He.
Komşular yardım ediyor. Babamın elinden geldiği kadar.
Anladım. Anladım.
Burada işte babamın evinde kirada kalıyorum burada.
Hı.
Gelmiştiler Deniz Feneri'ne mi?
Geldik, geldik, geldik. Evet. Elimizden geldiği kadar biz de destek vermeye çalışıyoruz inşallah.
İnşallah işte.
Hı. Neden olmuştu bu abi?
Tavuk karası diyorlar, gece körlüğü.
Bir çaresi yokmuş mu?
Şu anda yok. Araştırmadığım yeri yok. Kapanan o zaman bana dediler kapanacak diye, işte o beni yıkmıştı. Gördüğüm halde hastalığı öğrendim. Ondan sonra gitgide kötülemeye başladıydı hayatım. Bıraktım artık.
Ne yaptın?
Bir zaman kararsızdım.
Nasıl kararsın derken ne yaptın ya?
Ya hayatımı bıraktım ya. Kendimi vazgeçtim artık. Neredeyse intihar seviyesine gelmiştim. Ama Allah razı olsun. İyi arkadaşlar karşıma çıktı. Herkes
Ne dediler de sana?
ya bu Allah'tan gelen bir şey.
Tabii.
Ne yapacaksın? Bir ders.
Anladım.
Her şeyin bir sınav.
Hı hı.
Ben de bir sefer Allah'a nasıl inandığın zaman her şeyi ondan geldiğine inanırsın.
Hı hı.
Öğrendik biz de.
Yani şimdi o olayı yendin sen şu anda.
Ya Allah'a şükür hiçbir sıkıntım yok ondan yana.
Allah'ın sayesinde onları yendin.
Ne yapayım? Allah verdi.
Ay canım benim.
Evet.
Ben o zaman bekardım. Bu işi olduktan sonra bak evlendim, çocuğum oldu. Yani gözüm görmeye diye hayatımı yaşamayacağım mı dedim. Ondan sonra evlendim. Evlendikten sonra eşime de söyledim evlenirken. O da dedi gözünse gözün dedi, benim gözüm.
Ne güzel ya.
İşte şimdi geçim sıkıntısından çocukların üzülüyorum, onlar şey yapıyorlar. Okullarda gidiyorlar, geliyorlar böyle bu büyücü.
Ha.
3. sınıfa gidiyor, bu çok alınıyor.
Ne diyor?
Görmüyorum ya böyle derslerinde yardım edemiyorum, şey yapamıyorum fazla.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Okulda da her türlü ihtiyacını karşılayamıyorum. Ondan yana çok üzülüyor işte.
Hı hı. Bunları sana söylüyor mu?
Ama annesine söyle.
Annesine, sen annesinden duyuyorsun. Bu da senin gücüne gidiyor galiba herhalde.
Gitmez mi?
He?
İster istemez gitmez mi? Kaç kere sabahlara kadar uyuyamıyorum. Düşünüyorum. Ne yapayım?
Hala öyle misin?
Yani ister istemez.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşün?
Neler geçiriyorsun kafanda?
Ben kendimi vazgeçtim. Ama çocukların yanı o yönde yaşatmamak için. Ne için yaşarsın? Çocuğun için.
Çocuklar sana üzülüyor aslında değil mi?
Tabii.
Henüz çok genç olan Muhammed Bey, yakalandığı hastalık sebebiyle görme yetisini kaybetmiş. Rahatsızlığı nedeniyle artık çalışamaz olmuş. Ve ne yazık ki yardıma ihtiyaçlı hale gelmiş şimdilerde. 1, 7 ve 9 yaşında 3 çocuğu olan dertli baba, en çok da yavrularını iyi koşullarda yaşatamadığı için üzülüyor.
Ne alacaksın? Bak bakayım bana, bana bak. Senin ismin ne?
Miraç.
Ne?
Miraç.
Ne dedi ismi ne?
Miraç.
Mihraç. Oo, ne kadar güzel ismin var senin. Kim koydu sana bu ismi? Kim? Babam koydu. Muhammed mi koydu? <laughs> Çok güzel koymuş kız senin ismini. Ay. Şimdi nereye gidiyorsun?
Miraç güzel. Ablasını çağıracak.
Hadi çağır bakalım ablanı. Hadi. Hadi. Gel Muhammed abi. Geç.
Ha, tez gel.
Geç canım. Bu hangisi? Bu en küçüğü. Allah, çok mu seviyorsun? He?
Ablanın
Peki onun ismi ne?
Cemre.
Cemre. Senin ismin ne?
ne kitapları?
Güler.
Güler. Ay hakikaten çok gülüyorsun. Gülersin ben. <laughs> Kız nasıl koydu bunların ismini? Güler. Gerçekten gülüyor.
Okula gidiyorsun değil mi?
İkisi de gidiyor.
Kaça gidiyorsun sen?
Hadi söyle.
Bire. Sen?
3'e.
Üçe gidiyorsun. Aferin. Sen bu gözlerinden sonra mı sen devlet sana bu maaşı bağladı?
Evet.
Ne kadar aldığın maaş ne kadar?
Şu anda 1130 lira mıydı? Geçen ne almıştım?
1130 lira mı?
Ayın 6'sında mı 7'sinde almıştım. 3 ay önce.
1130 lira. Evet. Yani bu parayla geçiniyorsun.
Bundan niye soruyorsun?
Başka bir gelirin yok.
Yok. İşte komşular sağdan soldan.
Anladım. Anladım abi. Baba ne yapıyor? Baba ne iş yapıyor?
Babam emekli.
Emekli.
Milli Eğitim'den emekli.
Hı.
Onlar bu yan tarafta, şurada annem de orada.
Annen de mi orada? Başka kardeş falan?
Ben de iki tane daha engelli kardeşim var. Bir tane de memlekete kaçtı gitti. Üç tane.
Öyle mi?
Bir abim de var aynı hastalık benden.
He.
Onunki daha kapanmadı. Kapanmak üzere.
O nerede şimdi?
O yan tarafta, o da evde.
Burada.
Hı hı.
Babanın yanında.
Babamın yanında, onlar orada kalıyor.
Allah Allah. Bu şeyden mi, irsi mi acaba bu ya? Nedir?
Bizimki hırsıymış.
Var mı böyle annede babada falan var mı öyle bir şey?
Onlarda yok. Aileden gelen bir şeymiş. Daha dededen, dedelerden gelmeymiş.
Aileden gelmiş.
Araştırdım o zaman.
He.
İşte 7 dededen birinde varmış. Muhakkak oluyormuş.
Yani zor gidip geliyorsun. Yani öyle mi oluyor?
Nereye?
Yani gideceğin yerlere falan belki seni engel gidemiyorsun.
Gideceğim yere yanımda adam olmadı mı gitmiyorum. Gidemiyorum, yok.
He.
Baksana bacaklarım hep yere, göstereyim her taraf.
Yara mı?
Vuruyorum, düşüyorum böyle. Ellerime bak, belli değil mi?
Hep düşmekten.
Hep sürtüyorum sağa sola, düşüyorum.
Bunun bir çaresi yok dediler, öyle mi yani?
Yok hiç.
Mesela kardeşinin gözleri de kapanmaz mesela. Onun bile o gidiyor mu şu anda hastaneye, doktorlara falan gidiyor mu? Ona ne diyorlar?
Gidiyor. Mesela bir sene çocukların bile 6 ayda bir kontrolü var bir senede.
Tabii çok önemli o.
Var mı yok mu diye. Mesela daha götüremedik bu sene.
Çok önemli, çok önemli.
Bu seneki kontrollerine gidemedik bunları.
Neden? Neden gidemediniz?
Ufak çocuk oldu. Havalarda soğuk oldu. Şimdi gitti mi hep beraber işte
Ama bu soğuğa moğuğa bakmaz mı ama? Onların önemli, onların sağlığı önemli ama.
sağlığı önemli. Mecbur işte şeyi bekliyoruz. Karne tatilini ki üçünü birden götürebileyim diye.
Ne?
Yani tek başımıza gidemiyoruz.
Ama abi öğretmenden izin...
Birini götürüp birini götürme de olmuyor.
Hayır, öğretmenlerden izin alınca bir gün denk getireceksin.
İzin bir şey değil. İzin alıyoruz da.
Tamam o zaman.
Şimdi ufak çocuk olduğu için havalarda sertti ya. Korktuk çocuğa bir şey oldu. Bu çocuk ufağı 20 gün hastanedeydik biz. 20 gün neler çektik.
Nereye, İzmir'e mi götürüyorsun?
Evet, İzmir'e, Yeşilyurt Devlet Hastanesi'ne. Bak bu günün gözlüğü vardı.
He?
Şimdi işte gidip değişmesi lazım.
Değişmesi lazım ya abi. Geç kalıyorsun canım benim ya. Ne olur yengem.
İşte imkan mesai
Geç kalıyorsunuz bak yengem. Geç kalıyorsun.
imkanlardan dolayı işte gidilmiyor.
Onun için bir an önce onları geciktirme, bir an önce onları çocukları götür bunları.
İşte onların
Eğer sen götüremiyorsan derneğe telefon et, dernekten gelip alsınlar.
işte Öyle bir fırsat olursa iyi olur.
Anladın mı yani? Ha. Derneğin telefonları yok mu sende?
Bir tane vardı bende de.
Var, o zaman telefon edeceksin. Diyeceksin ben çocuklarımı ben götüremiyorum diyeceksin. Gelip beni alın götürün diyeceksin. Hep evde misin?
Evdeyim burada işte camiye bazen şurada bir abi var ondan gidip geliyorum camiye.
O götürüp geliyor.
Evdeyim. He.
O götürüyor getiriyor öyle mi?
O kendisi gidiyor burada olduğu zaman ondan gidiyorum.
Ha?
Yoksa gitmiyorum, evdeyim hep.
Ondan gidiyorsun. O mu yetiyor? Yani bu 1300 lira zor yetiyor değil mi?
Bir insana 1130, 1150 liradı. İşte 150 lirası 370 lirası kiraya gidiyor. 3 ayda. Geriye 2 ay kadar mı?
Hı hı.
2,5 ay kadar olmuştu geldi.
Tamam doğru. Şimdi biz de getirdik şimdi gıdanı.
Allah razı olsun.
Tamam canım.
İşte onlar geldi. Onlarla bayağı rahatlatmıştım bu ayı.
Tamam.
Allah razı olsun.
Senden de razı olsun. Eğer ki işte yani yetmediği yerde biz de elimizden geldiği kadar bize destek vermeye çalışacağız. Bu işte ne yapalım abi, çocuklar büyüyene kadar, bir zamana kadar bunların defterleri, kalemleri, giysi, giyimleri falan oradan gidip giydirmiyor musunuz?
Bu sene çocukları işte bir Ramazan'da bir kere vermiştiler.
Şeydeki Taksim, şeydeki Basmane'de bir yer var.
Elbise. Ha, oraya gittik işte.
Oraya gidiyorsunuz değil mi?
Bir kere gittik Ramazan'da.
Tamam abi gidin, niye bir daha gidin bunların.
Telefonu açmıştım bayramdan sonra.
Var mı çocukların çamaşırı, giysileri falan var mı?
İşte kışlıkları şu anda hanımın onların kışlık ihtiyacı.
Tamam. Gidip onlardan alabilirsiniz canım benim. Şimdi ben buraya getiririm ama birisi olacak, birisi olmayacak, öbürü olmayacak.
Onlardan.
Çocukların var mı? Kırtasiye malzemeleri falan var mı?
Kırtasiyesi var onların okuldan karşılandı.
Var. Çantaları var.
Var çantaları.
Tamam, güzel. Güzel.
Bu işte
Şimdi sizin bir gıdaya ihtiyacınız var. Onları da bizi bırakacağız abi.
gıda bu çocukların işte bir hastane işini karşıladı mı tamam hastane dükkanı.
Tamam. Telefon numarasını bırakalım sana. Sen telefon edeceksin oraya. Gelip alacaklar seni oradan. Tamam mı canım?
Tamam.
Peki bacım, sen istediğin bir şey var mı başka? Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok sağ olun. Yok sağ olun.
He?
Benim bir sıkıntım var. Şimdi ben onu size söyleyeyim.
He.
Ben oraya gelecektim hatta.
Söyle.
Bak bu inşaatı görüyorsunuz. Ben gelen o şey abiye de yazmıştı burada.
Bu mu inşaat?
He, babamgilin burayı yeni belediye verdiler.
He.
Şu anda evraklar belediyede başlayacaklar. Kredi çekti babam.
He.
Borç olarak. Bu ikinci kat değil de üçüncü kat galiba. İyice bilmiyorum. Şimdi onlar yapacaklar.
He.
Bana bir yer verecekler oradan.
Baban mı verecek oradan sana bir?
Babam verecek.
He, iyi, baban verecekse güzel.
Bir sene içinde şeyini yapıyor.
Güzel.
O çektiği parasının tuğlasını yapıyor.
Hı.
İnce işi yani her şeyi kalıyor. Sadece tuğlayı yapıyor. Ustasına verdi ya parayı.
He. He.
Gerisini dedi artık sen ne yapabilirsen. Onun da elinde bir şey yok. Bana yapacak ama olan parayı çünkü krediye yatırıyor.
He.
Kendi şey yapıyor ya. Ben dedim oraya bakayım gidip söyleyeceğim. Ne verirseler ne derseler çevireceğim. Bir sene içinde camları takıp içine girmesi lazımmış.
Gitti mi kaymakamlığa falan, gitti mi ricada falan bulundu mu gitti mi?
Kaymakamlığa yazdım dilekçe.
Belediyeye falan. He.
Kaymakamlık dedi ki bizde ev diye bir şey yok.
Anladım.
Belediye de diyor ki ev senin üzerine olacak ki biz bir şey yapak. Senin olmadığı için yapamam.
Senin üzerinde değil.
Yok.
Anladım.
Bura Bankaya ipotekli ya.
Tamam, onları bir konuşalım bakalım. Onları bir konuşalım. Bir de sen geldiğin zaman da konuş bir dernekle, tamam mı?
İşte babam orada, istersen babamı da çağırayım.
Dersler nasıl? İyi mi? Doğru söyle.
Dur.
Güzel mi annesi? Çalışkan mı?
Hı hı.
Çalışkan mı?
Tabii.
Bu kız?
İkisi de takdir getiriyor.
Öyle mi?
O hep 100 alıyor yavrulardan.
Hoş. Hangisi bu?
O da ikisi de.
Maşallah. Aferin kızım benim. Aferin.
Ben onları okutmak istiyorum. Elimden gelen o. Vallahi inanır mısın? Ayakkabımı satarım ya, gider şey yaparım, yeter ki okusunlar. Tek çare okusunlar.
Güzel.
Ne yapayım?
Eskiden böyle bir şey yoktu ya. Ne güzel bak.
Yok.
İnsanlar artık ne güzel düşünmeye başladı. Demek öyle diyorsun ha. Ayakkabımı satarım, üstümü başımı satarım, bunları okutmak için.
İnan ki yeter ki okusunlar. Okusunlar. Benim gibi cahil kalmasınlar.
Çok zorluk çekiyorsun değil mi?
İstersen.
He? Ne?
Allah kimseye nasip etmesin böyle bir şey.
Neyi? Neyi?
Böyle derdi.
Böyle derdi. Evet. Etmesin canım. Etmesin. Allah kimsenin başına vermesin. Zor.
Amin.
Bunu yaşayan bilir.
İşte.
Yaşayan bilir. Kimse bilemez senin içini, kalbini, ne düşündüğünü. Genç yaşta işte gidemiyorsun, gelemiyorsun. Bunu kimse senin gibi düşünemez, senin gibi bilemez. Ki
İşte bu yaşta
hadi, hadi kendine iyi bak. Üzme kendini, tamam?
sağ olasın.
Hadi üzme kendini. Biz elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Biz gelip gideriz buraya, tamam mı canım?
İnşallah. İnşallah.
Hadi bakalım.
Dünyalar tatlısı üç evladı için her şeyini feda etmeye razı bir baba Muhammed Bey. Yeter ki onlar okusun, benim gibi cahil kalmasınlar diyor. Onlar için bir dileği daha var bu güzel yürekli insanın. İçinde huzurla yaşayabilecekleri güzel bir evleri olsun istiyor. Bunun için de bir kısmını babasının yapacağı evinin inşaatı için destek bekliyor hayırseverlerden.